Just cool, don't panic, darling. You ain't seen a gun in real life, but I brand it, darling. Yeah.
Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Emek abi ne videosu ya bu? Bu 47 günde AYT Edebiyat kampımızın giriş videosu. Sadece sana kamptan bahsedeceğim. Abi kampımız ne zaman başlıyor? 1 Ağustos'ta başlıyor. 1 Ağustos'tan itibaren videoları yüklemeye başlayacağım. Tam 47 günde AYT Edebiyatı baştan sona eksiksiz bir şekilde bitiriyoruz. Daha sonradan da deneme ve soru çözümü kampları yapacağım. Yine sınava yakın genel tekrar videoları atacağım. Geçen sene çok iyiydik, maşallahımız vardı. Umut ediyorum ki Allah'tan bu sene de öyle olsun. Her şey yolunda gitsin. Her şey çok güzel olsun. Peki abi sen şu 47 günde AYT Edebiyat kampı ile ilgili bana biraz bilgi ver. Hadi o zaman senle gel bir yakından konuşalım. Abisinin bir tanesi, ayın birinde kampımız başlıyor. Kampımız tam kaç gün sürecek? 47 gün sürecek. AYT Edebiyatla ilgili her şeyi bitireceğiz. Birazdan üstünde yazıp çizeceğim bu PDF'i de sizlerle paylaşacağım. İsterseniz çıkarıp siz de dersi işledikçe yanına böyle gün gün tik atabilirsiniz. Bunu böyle bir takvim gibi kullanabilirsiniz. İstiyorsanız yorum yapın, paylaşabilirim. Güzel yorumlar gelirse paylaşırım, sıkıntı yok. Genelde böyle eğlenceli oluyor öğrenciler için. Böyle ders yaptıkça, dersi bitirdikçe gün gün oraya böyle bir tik atarız, geçeriz. Bizim de böyle motivasyonumuz artmış olur. Peki abi ben birinci gün neyle başlayacağım? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'yla başlayacağım. Yanına koskocaman bir tik atıp geçeceğim. Sonra abi birinci gün başka hangi videoyu paylaşacaksın? Bir de destanlar videosunu paylaşacağım. Birinci günümüz böyle bitecek. Harikasın. Geldim abi kampın ikinci gününe. Ne var abi? Geçiş dönemi Türk Edebiyatı, Dede Korkut hikayeleri. İkinci günümüz de bu şekilde olacak. Birinci ve ikinci gün iki videoyla başlıyoruz. Bazı günler 3 video da olacak ama korkma, bunlar kısa videolar. Sadece tek bir videoya koyup senin gözünü korkutmak istemediğim için bu şekilde yaptım. Öğrenci milletini biliyorsun kardeşim, bir video bir saat oldu mu of bunu kim izleyecek? Abi sen bana böyle 10 dakikada 15 dakikada anlatamaz mısın? Anlatırım, ne olacak, elime mi yapışır? O şekilde hazırladım videoları. Peki abi burada sen varsın, ne bu ya? Bunu da böyle koydum gözüne çarpsın diye. Yani böyle bunu gördükçe beğenmeyi unuttuysan beğenebilirsin. Abone değilsen de abone olabilirsin. Devam ediyoruz. Geldik abi kampın 3. gününe. 3. gün ne yapacağız? Şiir bilgisi işleyeceğiz. Şiir bilgisiyle ilgili her şeyi işleyeceğiz. İşte bu video birazcık uzun olabilir. Çünkü çok fazla detay var ve senin bilmen gerekiyor. Her sene şiir bilgisinden mutlaka soru çıkıyor. Ama bizim için zor mu? Zor diye bir şey yok. İşleyeceğiz ve yanına koskocaman bir tik atıp geçeceğiz. Sen de gideceksin bu konularla ilgili soru çözeceksin tabii. Geldim abi 4. gün. 4. gün ne yapacağım? Halk edebiyatına başlayacağım. Halk edebiyatının genel özelliklerini işleyeceğiz. Anonim halk edebiyatının nazım biçimlerine bakacağız. Daha sonra 5. güne geçeceğiz. 5. günde ne yapacağız? Anonim halk edebiyatının nesir türlerine, düz yazı türlerine bakacağız.
Devam ediyorum, devam ediyorum. Abi geldim nereye? 6. gün ne işleyeceğiz? Geleneksel Türk tiyatrosunu işleyeceğiz. 7. gün ne yapacağız abi? Aşık tarzı halk edebiyatı. Daha sonra aşık tarzı halk edebiyatının nazım şekilleri ve türleri. Daha sonra aşık tarzı halk edebiyatının temsilcileri. Yani bu sanatçılar, sanatçılarla ilgili bilgiler ve sanatçıların önemli eserleri. Bunları mutlaka konuşmamız gerekiyor çünkü sorularda çıkıyor dostum. Devam ediyorum abi, bak 47 günün 7'si bitti. Bayağı bir şey de işledik. Geldim 8'e, ne yapacağız abi? Tekke halk edebiyatı, tekke tasavvuf edebiyatına başlıyoruz. Sonra onun nazım türlerine bakıyoruz. Daha sonra oradaki diğer türlere, daha çok böyle düz yazı türlerine bakacağız. Burada birazcık da divan edebiyatına bir hazırlık yapmış olacağız hocam. Sonra tekke halk edebiyatının temsilcilerine bakacağız. Hiç sıkıntı yok. Devam ediyorum. 10. gün divan edebiyatına başlıyoruz. 11. gün divan edebiyatındaki nazım biçimlerine, nazım şekillerine bakıyoruz. Daha sonra divan edebiyatındaki edebi akımlara bakacağız. 12. gün ne yapacağız abi? Divan edebiyatındaki sanatçılara bakacağız. Divan edebiyatında bir sürü sanatçı var. Bu videoda birazcık uzun olabilir ama korkma, elimden geldiğince pratik bir şekilde kodlamalar yaparak anlatacağım sana. Hiç korkmana gerek yok dostum. Devam. Bunu gördüğünde ne yapıyordun? Beğenmediysen beğeniyordun, abone değilsen abone oluyordun, tamam mı? Devam. Geldim 13. güne, eski Türk Edebiyatı'ndaki türlere bakacağız. 14. günde edebi sanatlar, söz sanatlarına bakacağız. Geçen sene ben olsam bu sene şunu şunu sorarım dedim. Sınavda şunu şunu dediğim yer çıktı. Ya o kadar mutlu oldum ki gerçekten yani. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten başka bir şey deseydim olsaydı keşke. <laughs> 15. gün ne yapacağız abi? Tanzimat dönemine başlıyoruz. Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'na başlayacağız. Güzel. Sonra 16. gün Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nın özellikleri, ama hangi dönem? Birinci dönem abi, biliyorsun Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem olarak ikiye ayrılır. Ne yapacağız? Birinci dönemin özelliklerine bakacağız. Sonra 16. günde birinci dönemin sanatçılarına bakacağız. 16. günü böylece bitireceğiz. Geldim abi nereye? 17. güne. Bu sefer ne yapacağız? Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönem özelliklerine bakacağız ve ikinci dönem sanatçılarına bakacağız. Harikayız. Siz de tabii bu videoları izledikçe bunu indirip yanına böyle tik atabilirsiniz. Ya da aklınıza takılan bir şey varsa böyle notlar alabilirsiniz. Ne bileyim, bunu böyle istediğiniz şekilde verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Geldim abi 18. güne. Nereye geçtim? Servet-i Fünun dönemine. Harikayım abi. Bak nasıl gidiyor. Bak su gibi akıyor değil mi? Harikayız. Sonra 18. günde Servet-i Fünun dönemi metin türleri var. Onlara bakacağız. 19. günde de Servet-i Fünun dönemi sanatçılarını ve Servet-i Fünun döneminde yaşamış bağımsız sanatçıları işleyeceğiz. Geldim abi nereye? Fecrati dönemine. Hani var ya bu Ahmet Haşimler falan. Geldim abi onlara. Ne yaptım abi? 20. günde Fecrati'nin özelliklerini işledim. Fecrati'nin sanatçılarını işledim. Geçtim abi 21. güne. Ne yapacağım burada? Batı edebiyatı akımlarına bakacağım. Sınavda çıktı. Sonra 22. gün ne yaptım abi? Milli Edebiyat dönemi. Harikasın. Sonra 23.
Günde ne yapacağız? Milli Edebiyat dönemi sanatçılarına bakacağız. Of süper süper, akıyor akıyor. Var ya o kadar heyecanlıyım ki bu kamp hem bana hem de size çok iyi gelecek ya, adım gibi eminim. Gerçekten çok da heyecanlıyım. 23. gündeyiz. Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçıları. İşledik, bitti. 24. gün 5 hececilere geçiyoruz. Abi 5 hececiler. Bir yerde 5 hececi görürsen aklına şu gelsin, yavaş yavaş Cumhuriyet dönemine yaklaşıyoruz demektir. Yavaş yavaş Milli Edebiyatla Cumhuriyet dönemi arasında bir yerdeyiz demektir. Aa abi 25. videoda ben neye başladım? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na başladım. Süperiz abi, devam. Geldim. Sonra 26. günde neyi işleyeceğiz? Saf şiir, öz şiir, bunu işleyeceğiz. Ve söylemeden geçmeyeyim, bunun temsilcilerine bakacağız, tamam mı? Aklımda. Geldim 27. gün 7 meşaleciler. 27'nin 7'si 7 meşale dedim, böyle bir güzellik olsun dedim. Böyle Emek abim bazen böyle ince ince oyunlar da yapıyor. Fark etmeye çalış. Devam. 28. gün 1920-40 toplumcu şiir. Sonra 29. gün garip şiiri, yani birinci yeni. 30. gün birinci ayımızın son günü ne yapıyoruz abi? 1940-60 arası toplumcu şiiri işliyoruz. Daha sonra 31. günde maviciler var. 32. günde abi bu da TV programı gibi oldu. 32. gün teke tek gibi hani vardı ya bir ara, onlar gibi oldu. 32. günde garip sonrası bağımsızları işleyeceğiz. 33'te hisarcılara bakacağız. Devam. 34'te de ikinci yeniciler. Çok severiz. Geçen sene ben bunlardan size bol bol şiir okuyordum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Tabi bu hatırlıyorsunuz demeyi mezunlar için söylüyorum. Kanala yeni gelip yeni keşfedenlere demiyorum. Sakın demeyin ya biz bu kanala yeni geldik, be adam manyak mısın sen demeyin. Mezunlar da var, mezunlar da izliyorlar. Devam. 35. gün 60-80 toplumcu şiir. 36. gün mistik duyarlılıkla eser veren sanatçılar, mistikler. Güzel. 37'de 80 sonrası Türk şiiri. Hani var ya darbe marbe, neyse konuşuruz. Daha sonra 38. gün devam. Milli edebiyat anlayışını sürdüren roman ve hikaye. Bak artık şiiri bitirdik, roman ve hikayeye geçtik, görüyorsun. 39. gün toplumcu gerçekçi hikaye ve roman. 40. gün yine toplumcu gerçekçi hikaye ve roman. Çünkü bunlar çok fazla ve elimden geldiğince bu romanların böyle özetlerine de değinmek istiyorum. Aklımda o da var. O yüzden bunu böyle tek videoda değil de böyle iki videoda iki günde bitirelim istedim. Yani çünkü seni bunaltıp kusturmak istemiyorum. Geldim abi 41. gün 41 kere maşallah bireyin iç dünyasını esas alan hikaye roman. Sizin sevdiğiniz kısımlar. Sonra bak modernist, postmodernist hikaye roman ne zaman? 42. günde. Geldim 43'e. Neye başlıyorum? Tiyatroya. 4. günde tiyatrodan devam ediyorum. Yine seni kusturmak istemiyorum. Bir video çok uzun olsun istemiyorum hocam. 45. gün öğretici metinler. Geldim abi 46'ya. Cumhuriyet dönemi sanatçılarına bir genel bakış. Cumhuriyet dönemini böyle özetleyen bir kısa video. 47. günde de Cumhuriyet Dönemindeki eserlere bir genel bakış. Cumhuriyet dönemindeki önemli eserleri, yani kısacası biz bu 46 ve 47'de Cumhuriyet dönemindeki önemli yazarlara ve eserlere bakacağız hocam. Olay bu kadar basit. 47 günde tüm AYT edebiyatı baştan sona bitiriyoruz. AYT edebiyat kampı bittikten sonra da deli gibi deneme kampına başlıyoruz. Hadi gel senle bir yakından konuşalım. Emek abi ağzına sağlık, eline sağlık. Bayağı da uzun olmuş. Geç geç bitmedi maşallah. Ama bunu yapmam lazımdı. Neden? Çünkü bu sana bir yol haritası. 47 günde AYT edebiyat demek kolay. Bunu nasıl yapacağını da anlatman lazım. Yoksa öğrenci sana güvenmez. Bir öğrenci öncelikle sana güvenmelidir. Ben bu güveni kazanmak istiyorum. Çünkü seni gerçekten çok önemsiyorum. Hazırladığım PDF'ler üstünde çok fazla çalışıyorum. Ders videosu çekerken aklımdan kodlamalar yapmaya çalışıyorum. Kısaca edebiyatla ilgili her şeyi böyle bir hap bilgi yapıp aynı o Matrix'teki kırmızı hap mı mavi hap mı hadi bunu Morpheus yuttur bana falan gibisinden olsun istiyorum. Böyle yutturmak istiyorum sana. Geçen sene çok gururlandım. Bu sene de gururlanmak istiyorum. Bu sene de başarmak istiyorum. Hatta bu sene elimden gelenin daha iyisini yapmak istiyorum. O yüzden 47 günde AYT Edebiyat kampı bence güzel. Abi TYT Türkçe ile ilgili hiçbir şey söylemedin. Onu dönem içinde minik minik gruplar halinde, kamplar halinde yapacağım. İşte örnek veriyorum, 5 günde yazım kuralları kampı, 5 günde noktalama işaretleri, işte yazımı karıştırılan kelimeler. Bu şekilde böyle grup grup götürmeyi düşünüyorum. TYT Türkçe ile ilgili baştan sona bir oynatma listesi düşünmüyorum. Kamplar halinde yapmak istiyorum. Çok fazla sordunuz, çok fazla istediniz. Paragraf kampı da gelecek bu sene. Geçen sene çekmemiştik. Bu sene onu da yapacağız. Tamam abi, bu video bu mu? Bu. 47 günde AYT Edebiyat Kampı başlıyor. Ne zamanda abi? 1 Ağustos'ta. 1 Ağustos'tan itibaren videoları atmaya başlıyorum. Sen de izlemeye başla. Eğer mezunsan zaten bir temelin vardır. Beni izlerken tekrar etmiş olursun. Sonra gidersin soru çözersin. Eğer 11'den 12'ye geçtiysen bu sene senin için önemli bir sene. TYT ile ilgili zaten çalışmalara başlamışsındır. Ağustos'la beraber AYT'ye de bir bakmaya başlarsın diye düşündüm. Nereye gelip bakacaksın? Benim kampıma gelip bakacaksın. Olay bu kadar basit. Peki abi hadi bu videoyu bitirelim. Sen de kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ederim. Siz de öyle olun. Görüşürüz canlar. Abisinin bir tanesi. Yine gel. Yine gel kanalımı ziyaret et. Kısa çektiğim shorts videolarına da bak. Onlar da güzel. Onlara da bir dikkat et derim. Bay bay. Ne çok konuştu bu adam ya. Bay bay. <laughs>